Bugün sizinle birlikte konuştuğum takipçimin paranormal hikayesinin part 2. videosu bu. Olay hakkında bir bilginiz yoksa part 1'i kanalda bulabilirsiniz. Short kısmında var. Buna ek olarak da yakın zamanda kanala TikTok'un en korkunç paranormal videosu adlı bir video yayınlamıştım. Ona da gidip bakarsanız çok sevinirim. Yorumlarda buluşalım. Takipçim ve yeni oda arkadaşı bir büyü bulmuştu. Bu büyünün ne yapacağını bilmiyorlardı. Kime gitseler buna inanmayacağını bildikleri için bu işleri kendi halletmeleri lazımdı. Takipçin hemen ama hemen bir fikir üretmişti. Bu fikir de o kızı, yani eski oda arkadaşı olan kızı tekrar bulmaktı. Ama onu nasıl bulacaklarına hiçbir fikri yoktu. Çünkü kıza dair hiçbir kanıt, bilgi ya da numarası bile yoktu. Çünkü kız sonra o takipçimin oda arkadaşına bir fikir gelmişti. Müdürden arkadaşının numarasını alalım. Nedeni ise onu çok özledik diyelim diye numarasını almaya gittiler. Akşamın üstünü bulamayacakları için sabah yapmaya karar verdiler. Ama lakin sabah olduğunda yurdun müdürü esrarengiz bir şekilde kaza yapmıştı. Yani hastaneye kaldırıldı. Hastaneye kaldırıldı dediğimde de hafif bir yara, yani fazla kötü değilmiş dediğine göre hafif bir yarası varmış. Tabi bunu duyan takipçim çok üzülmüş. Gerçekten bu büyüyü neden yaptığını, niye ona yaptığını sormak istiyormuş o yeni eski oda arkadaşına. Sonra takipçimin aklına bir şey yattı. Dedi ki neden biz bir tane grup vardı ya dedim part 1'de dedim. Hani lanetli denilen, hani okulun yalan söyleyerek lanetli dedikleri kişi bir grup var. O gruptaki o kızlar o arkadaşımın oda eski oda arkadaşının arkadaşlar olması gerekiyor. Ondan gidip numaralarını alacaklar. Peki ona gidiyorlar. O gruba gidiyorlar. Grup ilk başta vermiyor. En son arkadaşının şeylerini yani ona gösteriyorlar ki bak bak arkadaşım büyü yaptı. Bak sizi şikayet ederim. Siz de bunu öncülük edersiniz diye numarasını istiyorlar. Tabii ki numarasını da veriyorlar. <laughs> Böyle arkadaşlar olmaz olsun değil mi? Gerçi büyü yapan bir insandan da ne beklersin ki? Neyse numarayı alıyorlar. Aradığınız kişiye ulaşamıyor. Bu hat kullanamıyor daha sonrasında. Ondan sonra takipçim iyice ümidi kesiyor. Sonra yeni gelen arkadaş dedi ki boş ver. Boş ver, kafana takma. Bir dahaki sefer daha dikkatli olursun arkadaş seçimlerinde. Takipçi de ona bakarak evet bir dahaki sefere daha dikkatli olurum deyip <laughs> yeni gelen oda arkadaşına. Bir gün takipçimle yeni gelen oda arkadaşı AVM'ye gidip kendilerine bir şeyler bakacakmış. Kendileri baktığı zaman da karşıda takipçim bir şey kilitlenmiş. Kilitlendiği şey bir insan. Bir kişi. Çok tanıdık gelen bir kişi. O kişi o kişi.